Ben orta derecedeyim. Benim gibi olsun yeter.
Bu olmaz ama. <laughs> Kılsız. Evet.
Çünkü bayanlardan farklı olması için.
Fişne suyu.
Kılsız erkek.
Kıllı erkek.
Kıllı kardeşim, kıllı. Ne dersen ben kılları hastayım kardeşim. <laughs>
Evet. Hemoglobin.
<laughs> Öyle bir soru sorduk ki. Vallahi onu kadınlara sorsan daha iyi. Bilmiyorum. Kıllı erkek diyelim ben.
Altı kare koyun yirmi dört.
dört.
yirmi dört.
Kare olmasının bir şey değiştirmez ki ya. altı çarpı, altı çarpı dört yirmi dört değil mi?
Altı kara koyunun dörtten çarparsan yirmi dört olur.
Sırf